Merhaba arkadaşlar. Bugün siyaseti, ekonomiyi, Sedat Peker'i, Recep Tayyip Erdoğan'ı, Devlet Bahçeli'yi, Ekrem İmamoğlu'nu, Mansur Yavaş'ı ya da Fatih Tezcan'ı hepsini bir kenara bırakıyorum. Size bugün yaşadığım çok komik bir olayı, başımdan geçen çok komik bir olayı size anlatmak, bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bugün evden çıktım. Gayet normal bir şekilde öğle saatlerinde Yalova yolu üzerinden on yedide otobüsüne bindim. Fomara'da ineceğim. Bursa'da Fomara meydanında e, ineceğim ve derneğe geleceğim. Otobüsün içerisinde boş bir koltuğa oturdum. Etrafta kimse yok. Herkes sosyal mesafeye dikkat ediyor. Gözlüklerim vardı. Bir ara telefonumu açtım. Gözlüğümü, yakın gözlüğümü taktım. Telefona baktım. İneceğim istasyona, ineceğim durağa geldiğimde ayağa kalktım. Düğmeye bastım ve indim. Birden panik yap- yaptım. Gözlüklerim yok. Gözlüğüm yok. Gözlüğü otobüste düşürdüm diye panik halde otobüsün o sırada duran, durakta bekleyen otobüse gittim, yanaştım. Şoförden rica ettim. Kapıyı açtı. Ya dedim, oturduğum yerde gözlüğümü düşürdüm dedim. Gittim. Benim oturduğum koltukta daha önce ben kalktıktan sonra başka bir genç oturmuş. Ona rica ettim. Gözlüğü arıyoruz, bakıyoruz, gözlük yok. Neyse diğer durağa kadar geldik. Ben diğer durakta gözlüğümü kaybetmenin panik ve üzüntüsüyle otobüsten indim. Bir de otobüsün yansıyan camında gördüm ki <laughs> güneş gözlükleri gözümde. <laughs> Ay, gözlükler gözümde ve elimde yakın gözlüğüm ve diğer uzak gözlüğüm de burada. Buna rağmen bütün yolcular <laughs> benimle birlikte otobüsün içerisinde gözlük aradı. İnanabiliyor musunuz? Böyle bir aptallık olabilir mi? <laughs> Hala gülüyorum. Otobüsten indim, kendime kahkahalarla gülüyorum. Gözümde güneş gözlüğü, elimde yakın gözlük, burama da uzak gözlüğümü asmışım ama içeride herkese gözlük arattırdım arkadaşlar. Resmen akıl tutulması, beyin tutulması, artık ne denir? Yaşlı insanlar olur ya, başının üzerine gözlük takarlar ya da gözlük gözündedir, gözlüğü nerede olduğunu bilemezler. Ben de aynen bugün o durumu yaşadım. Zannedersem bunuyorum, yaşlanıyorum. Zaman zaman kapının, dış kapının üstünde anahtar unutmaya da başladım artık. Geçen yine böyle bir şey oldu. Yani anlayacağınız yaş ilerledikçe ya da dikkatler azalınca insan ne yapacağını, ne edeceğini bilemiyor. İşte böyle bir durum yaşıyoruz arkadaşlar. Bu toplum şartları, bu ülkenin şartları mı beni bu hale getirdi, yoksa gerçekten artık bunuyor muyum bilemiyorum ama yani yaşadığım olay gerçekten tek kelimeyle <laughs> aptalca, komik, salakça ve çok absürttü. Tekrar söylüyorum, gözümde gözlük var, güneş gözlüğü, ama ben otobüsün içerisinde gözlük aradım. Otobüsten indiğimde fark ettim ve kendime Kendi kendime güldüm. Dedim ki aa Suat, ah ah bunuyorsun, yaşlanıyorsun dedim. Ama yapabilecek bir şey yok. İşte bugün Bütün sorunlardan, bütün sıkıntılardan uzak bu yaşadığım aptalca, salakça, bu komik, absürt durumu sizinle paylaşmak istedim. Bırakın bazen gündelik olaylarla uğraşmaya. Biliyorum hiçbir şeyi değiştiremiyoruz. Anlatıyorum, ben buradan konuşuyorum, siz oradan dinliyorsunuz. Bana kızıyorsunuz, benimle aynı fikirde oluyorsunuz ama inanın hiçbir şey değişmiyor. Bakın az önce Ekrem İmamoğlu'nun bir açıklamasını dinledim. Hani dedim ya bak bak tekrar gündeme değinmeyeceğim dedim ama aklıma geldi. Bu konuya da değinmek istiyorum. Biliyorsunuz önümüzdeki günlerde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kanal İstanbul'un temelini atacağım, atacağım, atacağım diye atacağız diye gururla yaygara yaparak bağıra bağıra haykırıyor, bunu söylüyor. Ama İmamoğlu açıkladı, dedi ki at, e, temeli atılacak olan Kanal İstanbul değil, üçüncü köprünün bir kavşağı, bir yol bağlantısının temeli at- atılacakmış. Ama bunun yaygarası sanki Kanal İstanbul'un temeli atılacakmış gibi oluyor.
Her ne kadar adına kanal projesi temel atmanı atma töreni dense de açık kaynaklardan ulaştığımız bilgilere göre bu temel atma töreni Kuzey Marmara Otoyolu'nun Tem Hasdal Kavşağı Nakkaş Kavşağı arasındaki Kuzey Marmara Otoyolu bağlantı yolu projesi olduğu gözlenmektedir. Ya birileri yirmi altı Haziran'da birilerini aldatmak için Kanal İstanbul projesi temel atma töreni diye tanımlıyor ya da bunun, bu bilginin ulaştığı insanlar bu projenin ihalesinin dahi isminin ne olduğundan haberi yok. İşte illüzyon budur.
Görüyor musunuz? Birileri bizim aklımızla alay ediyor. Biz inanmıyoruz ama kendi seçmenini, kendi tabanını kandırmaya yönelik çok ciddi bir propaganda, bir yalan, bir algı yaratma süreci içerisinde. Aman diyeyim, aklınıza mukayyet olun. Gözünüzde gözlük, yüzünüzde gözlük varsa sakın benim gibi unutmayın ve sakın Tonga'ya da basmayın. Çünkü gerçekler bildiğimiz gibi olmayabilir. Gerçekler çok daha farklı olabilir. Eğer uyanık olursanız sizi kimse kandıramaz. Görüşmek üzere.